Ve sani ikincisi bizi çok ilgilendiriyor. Tevbetün e, nasuhun, e, insana nasihat eden, devamlı önüne dikilen bir tevbe. Yani hepimiz tevbeye muhtaç mıyız? Muhtacız. Hiç ben tevbe etmemeye lüzum yok diyecek bir kişi var mı aramızda? Var mı? Dünyada var mı? Ve inni estağfirullah fil yevmi vel leyle seb'in merra. Ben Allah'a günde yetmiş kere istiğfar ederim buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş kere istiğfar ediyorsa bizim kaç kere etmemiz lazım? yetmiş bin kere. Halbuki yetmiş kere bile ediyor muyuz? Etmiyoruz. Namaz kılarsak peşine müezzin estağfurullah falan diyorsa işte belki müezzinden, çoğu da nasıl olsa müezzin diyor diyor, o da onu bile demiyor. Ya müezzinin yediğiyle sen doyuyor musun? Sen de istiğfar edeceksin daha. O akşamdan sonra la ilahe illallah la şey, bizim e, Kartal Efendi okuyor. <laughs> Bakıyorum millet hiç okumuyor. <laughs> Diyor ki nasıl olsa o okuyor diyor. Ya onun okuduğundan sana sevap gelmez ki. O dinleme sevabı başka. O Kur'an olursa dinleme sevabı var. Bu zikirdir. Sen ne yapacaksın on kere? Nasuh tevbesi. La terci'u ba'de. Ondan sonra dönüş olmayacak. İle zelleti. Bir daha ayak kayması, yani günaha dönüş olmayacak. Olmayacak derken insan mıyız? Düşme tehlikemiz var mı? Var. Ama tevbe ederken niyetin nasıl olacak? Bir daha günaha dönüş olmama fikri olacak. Ama sen yine düştün. Düşmez kalkmaz bir Allah diyeceksin. Yine tevbe edeceksin. Başka çare var mı? Şeytan sana derse ki sen kaç keredir tevbe ettin, bozdun, bir daha da tevben kabul olmaz. Onun için sen günaha devam et. Sen de ona ne diyeceksin? Afkur defol, başımdan git. Çünkü Rabbim bana ne buyuruyor? Günde yetmiş kere de bozsan, yetmiş kere de dönsen yine kabul. Mevla bunu niye bu kadar açtı? Şeytana bizi bırakmamak için. Yoksa şeytan hepimizi ne yapacaktı? Kapacaktı. Birkaç kere bozanı bir daha ebedi iflah olmayacaktı. Kurban olduğum sana. Şeytana bırakmadın bizi ya Rabbi. Ya Rabbi kurban olduğum sana ya Rabbi. Bizi gören bir düşman musallat ettin bize, biz onu görmüyoruz ya Rabbi. Ama sen onu görüyorsun, o seni görmüyor ya Rabbi. Sen de onu yakala ya Rabbi. Bizden uzak eyle ya Rabbi. Amin. İşte uzak uzak yani. Sohbete yakın olsan şeytan senden uzak olur. İlimden çok kaçar. Bilgiliden çok kaçar. Yani sırf ibadet yapsa, sohbet ilimle uğraşmasa, dinlemese ondan çok kaçmaz. İlimliden kaçar. Çünkü neden? O onun e, açığını bilir.
Çünkü il, ilim olsa onu kandıramaz. Ama cahilin sofusunu kandırır. Lefekîhun vâhidun eşeddu aleşşeytan min elfi abidin. Fıkıh ilmi olmayan bin tane sofu olsa sabaha kadar namaz, akşama kadar oruç. Hiç dünya kelamı yok. Bir tane de fıkıh ilmini iyi bilen bir hoca olsa şeytana deseler hangisi sana zor? Der ki bu fıkıhçı bana çok zor der. Bin tane abidle baş ederim, bununla baş edemem der. Anladın? İlim illaki bir kurtuluş yolu gösterecek inşallah. Siz cemaati, sohbeti bırakmazsanız ilimden nasibiniz artar. Çünkü kitap çok okumadığınızı biliyorum. Bari dinleyin. Şimdi tevbede ne şart var? Bütün günahlara pişmanlık. Ondan sonra bir daha en ufak küçük zelle diyor bak. Bir daha günaha dönmemek demiyor. Lafa da dikkat et. Zelleye dönmemek. Yani bir daha en ufağına bile dönmemek. Ha niyetin bu olacak. Neden tövbe ediyorsun? Ondan da haberi yok. Bir de şimdi günah işlerken de istiğfar yapmaya başladılar. Halbuki istiğfar ne zaman yapılması gerekir tevbe? Ya Rabbi canımı şu günahta alma da beni helak etme diye de dua et, bir an evvel şu günahtan kurtulayım diye de. Ya hocam ben öyle de düşünürsem zevkim kaçar zaten. Beş paralık zevkimiz var, işini ettin ya. E kardeşim işini edeceğiz de onun için sana konuşuyoruz burada. Niye vaat edeceğiz? Zevkini mi arttıracağım senin yani? Haram zevkini mi arttırmaya konuşuyorum burada? İçine edeceğim tabii ki. Sen günah yaparken ya ölürsem, şu anda birden kalbim durabilir, bir ölsem böyle gittim. Haramda falan, ha böyle düşün, bir defa moralin bozulsun. En azından beş dakika sürecekse üçe insin, ikiye insin, zararın neresinden dönerse kârdır. Ha onu bitirir bitirmez de hemen istiğfar. Yani bir daha da yapmama niyet. Bir daha fırsat çıksa bile. Ha yapmama niyet ama ben bu sözümde durabilmeyeyim. Ya şimdi bunu niyet et. Sözünde durdur, durdurmak Allah'a lütfu keremine mahsustur. Ona da isterse yine dua et ya Rabbi sözümde durdur. Ama tevbe et. Ama günah işlerken tevbe olmaz. Şimdi o, bu tabi Evliya Allah'ın hali. E zaten kalp devamlı Allah'tan gayriyle meşgul. E bundan nasıl tevbe edeceğiz biz? Ama onlar öyle değil. Bir an kalbine Allah'tan gayri bir düşünce gelse, işte bizim, bizim Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatlardan bahsediyor herhalde. Gördüğüm, tanıdığım kadarıyla. Değil mi? Yani öyle bir zat gördüm yani. Gördük, tanıdık yani, yaşadık. Var yani, böyle insanlar var yani. Evet. Elhamdülillah, Allah başımızdan eksik etmesin.
Ne kadar anlatsak azdır onu. Ne kadar ismi şerifini bahsetsek feyiz yağar yani. Evet, ondan hiç, biz her şeyi ondan öğrendik. Onsuz hiç adım atamayız biz. Şimdi büyük günah işleyen adam içki içse, zina yapsa ne kadar pişman olur, tevbe etse diyelim bir adamı. Bu Allah dostları da bir an Allah'tan gayrını düşünseler o kadar büyük günah gibi onlara öyle gelir yani. Bizim için hiç günah bile değil yani. Ama işte mertebe meselesi.